Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepsiciniz kanalıma hoş geldiniz. Bu slogan olmuş bir kelimemiz bizim, biliyorsunuz. Hepsiciniz hoş geldiniz. Tek bir deniz değil. Nasılsınız canlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Geleneksel pazar videomuza gidiyoruz. <clears throat> Aslında birkaç işimiz var canlarım. Erdoğan ilaçlarını alıyor şu anda eczaneden. Şöyle size göstereyim. Eczaneye geldik. Buradan şimdi ilaçlarını alıyor. Sürekli kullandığı ilaç da var. Kendi de rahatsız. Bu ilaçlarını alacak. Ondan sonra cime ben o sürekli pazara giderim ya, hani cumartesi pazar gittim. O cam eşyaları aldım diyeyim size yer. Ha, bu da ne? Ha, şey, güneş vuruyor ya. Ayağım telefona yansıma yapar. Orada da Action var, Revi var, bir şeyler var. Oradan da biraz alışveriş yapacağım. Aldi var, Lidl var mı bilmiyorum. Ayakkabıcı var. Oralarda bir iki yere gireceğim canlarım. Ondan sonra da ekmeğimizi alacağız. Ondan sonra evimize gideceğiz. Allah nasip ederse. Buradan şimdi okuduğum için mesajını, aslında hepinizi ama mesajını şimdi okudum. O yüzden Behiye Bilir ablama selam söylüyorum. Bana selam söyle yazmış. İlk onun mesajını kalktığımda okudum. Sizlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Bana özelden de söylediğiniz fikirler için, beni tebrik ettiğiniz için. Çok doğru yoldasın, bir gün iki gün değil 5 yıldır dediğiniz için. Sizler beni anlıyorsunuz, ben de sizleri anlarım. Sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Bu videomu biraz erken atmak istiyorum. Ya bunun öncesinde canlı yayın açacağım bu akşam kısmet olursa, ya da bu videomdan sonra geç vakitte bu akşam canlı yayın açmayı da düşünüyorum. Allah ne gösterir bilemem. Bugünkü videomu böyle başlatmak istedim. Pazardan mı devam ederiz, evden mi bilmiyorum. İki Fatma annelerimin de ellerinden öpüyorum. Fatma annemizin yazmasına bakmayın. O bana söylemiyor çok üzülmeyeyim diye. Ama Fatma annemiz bayağı hasta canlarım. Buradan Meryem Ertem ablamı rahatsız etmek istemiyorum. Ameliyat oldu. Ona çok çok dua ederim. Onun bana çok iyiliği var. Niye canlarım? Bu yatak meselesinde Türkiye'de ben hiç aramadan, almadan, sormadan biliyorsunuz benim yanımda oldu. Hem takipçim, hem abam, hem de bizim komşumuz kendisi. Bazı gerizekalılar var. Buradan söyleyeyim. Ben dilenmişim, yatak dilenmişim.
İnsan da ortada, alan da ortada, veren de. Zaten ona hiç ellemeden geri bıraktırdı onu Erdoğan. Ama düşünüp yollaması beni mutlu ediyor. O yaptığı iyilikler onun bugün karşısında olsun. Ben hiçbirinizin hakkını ödeyemem. Benim şu anda içim burada rahat oturuyorsam sizlerin sayesinde oturuyorum. Çünkü gidiyorum bankamdan bakın 10, 20, 50, 30 gidiyorum paramı çekiyorum. Alışverişimi yaparım. Benden yana yoktur ama benden var ise hakkım helal olsun. Sizler de helal edin. Sizleri çok seviyorum. Şimdi gidelim canlarım. <clears throat> Ahmet'im de aray beni. Ablam, Melek ablamın oğlu. Ona da bir bakayım. Artık videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Evet, pazarımıza geldik. Bakın burası alışveriş merkezi. Burası da pazar. Steinheim'da. Hep Steinau diyesim geliyor.
Skonto'nun bitişi. Park, Skonto'nun park yerinde.
Park yerinde ha, İskonto. Steinau'da A'da bura. Gösterdiğim halde gene yazayla bak.
Steinheim.
Nerede pazar Filizciğim? Çünkü videolarımı canlarım sardırarak izleyenler var. Ben dakikasından görüyorum kimler kaç dakika izlemiş diye.
Lütfen sardırmayalım.
Ya işleri olan da var ama tam tam gösteririm yani. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, burası Steinheim. Bu da Trabzonlu gelin. Yani şöyle çevreyi bir göstereyim size. Bu Skonto'nun yani park yerinde işte. Evet.
Ulan kırışıklıklarım çıkacak, gösterme.
Yakın çekim yapmayayım mı? Tut artık.
Ja, aber heute
Wenn die Nässe wären nicht da, das Feuer.
Ja,
Yılbaşı geliyor ya, ona göre eşyaları var burada, çok güzel.
Nicht schön.
Sonst ist nichts Neues.
Das letzte Mal da.
Ja?
Ja,
Nur ja, Feiertage, da müsst ihr daheim bleiben.
Ja,
Was kostet? Schatz?
2 Euro.
Zwei.
Oh, so günstig, das kann man mitnehmen. Ja, im Geschäft, das wird. <laughs> Die sind teuer. Das ist,
Gestern Woche, ich habe fünf Stück gekauft.
Ja, für 2 Euro.
Ja, Aber sehr schön.
Das ist Bleikristall.
Das ist schön. Für Kuchen, für alles.
Alle, alle.
Günstig.
Ja.
Bak yorgan, yastık. Her şeyi var, her şeyi. Tabii ki kullanılmış, öldü mü? Bak bunlar yeni mesela. Bunların 3 tanesi 10 euro. Yeni havlular. Çok da güzel. Bunları her hafta görüyorum. Ama ben almıştım daha önce. 3 tanesi 10 euroymuş.
Mhm. Dankeschön.
Şu da güzel şu. Şu. Was kostet?
Da hätte ich gern 8 Euro. Das ist eine ganz tolle Manufaktur.
8 euro.
Vielen Dank und schönes Wochenende
Ja.
Bavaria, Bavaria.
wünsche ich Ihnen.
<laughs>
Dankeschön.
Danke.
Wieder nicht.
He?
Ben deyince kadın da bardağın markasına baktı. Kaldırdı altını.
Bavaria mıydı?
Bavaria. Bavyera, Bavyera.
Hı.
Öğrenemedim gitti abi ismi ya. <laughs> Teyzem diyor bak ya sahibi. Kızım niye gülüyorsun? Bavyera işte de Bavaria.
Mangala baksana.
Hani mangal.
Elektrik.
Ha bu mu?
Aha.
Evcumunu ya. Ha bunlar nedir?
Bilmem.
Tıraş makinesi.
He.
Haydi o tarafa gidelim şimdi. Ya zaten burada 3 sıra var. 3 sıra. Ya da bir tarafa mı gidelim?
He?
Bir tarafa mı gidelim?
Öbür tarafa gidelim.
He?
Öbür tarafa gidelim.
Canlarım epey de bir şey aldım gene bakın.
Sürpriz.
Ben aldım. Erdoğan da kendine patates kızartması aldı. Dolanıyor burada. Adam kahvaltısını yaptı. Ağlayan beni ağlasın.
Ne kahvaltısı ya.
Yürü git.
Çerez niyetine aldım.
Sen var ya sen.
Antep fıstığı aldım.
Ha o fenagarı yok burada bu hafta. Fenagarı.
Yok ya.
Yiyeceğiydi bizi geçen hafta. Was kostet değil. Ben bilmem ne diyeceksin. Ha burada iki tane bir şey gördüm Erdoğan. O işte daha çevir.
Alo.
Merhaba.
Merhaba.
Abi Türk.
Kolay gelsin dayı.
Sağ ol, sağ ol.
Allah bereket versin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Ben seni nereden tanıyorum? Ben seni bir yerden tanıyorum da.
Nerelisin sen abi?
Ben mi? Ben Karabüklüyüm.
Evet.
Karabük'te. Nereden tanıdın?
Vallahi ben
Biz de Karadeniz'de.
Yo.
Dunlop'ta çalışıyorum.
<laughs>
Sen dur. Bir yerde, bir yerde
Bir yerde görüşmüştük.
Görmüşsündür öyle.
görmüşsünüz.
Yüzden tanıdık geliyor dayım.
İlla ki canım hanım olduktan sonra mesele yok.
Sen de tanıdık geldi mi? İşler nasıl gidiyor? İnşallah bereketli.
<laughs> Evet canlarım benim, biz ikinci pazara geri gidiyoruz. Maalesef 2 dakika 50 saniyelik, yani 3 dakikalık videomu şu anda çekerken sildim şu adamın sayesinde. Normalde şu anda sinirliyim. Normalde. <laughs> Ay Allah'ım da sana geliyorum ya Rabbim ya Resulallah. Getirme beni diyorum buna pazara başka. Ben eve gitmek istiyorum ya. Üşüdüm diyorum buna.
He.
Kahvaltı yapmadık. Gideceğim ben eve, eve gideceğim.
Eve gitmek istiyorum.
Yok, sana yol boyu bir pazar buldum. Yol boyu pazara getireceğim seni. Geleneksel cumartesi günündeki <laughs> pazar videolarımız. Bak abi, evler çok güzel. Her geçtim buradan aynı kelimeyi kullanıyorum bence. Haydi bakalım. Nerede o pazar Erdoğan?
Şu Audi var ya.
He.
Audi'nin arka sokağında.
Oo, oraya hiç gitmedik.
Yok.
Bak ha, burada da yazıyor Flohmarkt. 12. ayın 5'i. O geçti. Niye toplamayısınız o şitleri?
Ya
Bak abi, ev de çok temiz bir ev bak abi.
Devamlı pazar oluyor orada diye o şilt orada duruyor. Ha şimdi de çam ağacı satıyorlar orada.
Pembe panjurlu evimiz de var. Allah'ımıza bin şükür. Vallahi canlarım ben de bilmiyorum. Haydi gidip de bakalım neredeymiş bu pazar. Buradan da gene bir şey demek istiyorum. Burada bana yakın oturuyor Asiye abla. Asiye diye isminden yazay. Friedberg'de oturuyormuş. Beni kanalımı açtığım günden beri izliyormuş. Hatta yaşını da yazdı ama 70 miydi 60 miydi? Vallahi benim tarih, doğum günü tarih aklımda tutamadığımı bütün takipçilerim biliyor. Ona da buradan selamlar olsun. Onun aracılığından gene hepsi saygılarımı, sevgilerimi yolluyorum. Ondan sonra kanalımızı yeni görenler varsa hoş geldiler, sefalar getirdiler canlarım. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. İyi ki varsınız. Canlarım bakın Offenbach'ın pazarı, hiç uğramadan gidiyoruz. Erdoğan diyor bana ki haydi bir şey yok ki diyorum bu pazarda. Diyor ki niye deyip çok şey var da biz bulamayız. Ulan ne? Herkesin çöpünü mü alacağım, ne yapacağım bunları? İşime yaramayan bir şeyi ne yapayım ha işte. Gitmeye giderim ama hem saat geç oldu hem üşüdüm. Ne dolanacağım orada? Bana göre bir şey yok. Bana göre bir şey olmuyor. Yerde ne yapayım?
Neyse.
Değil mi yani? Bugün yüzüm şişti. Niye bilmiyorum. Sizler de fark ettiniz mi? Bakın canlarım, iş yerinden ha bu tarafa merdiven yapmışlar. Görüyor musunuz adamların aklını?
Bu ne biliyor musun? Limandan buraya kömür dökülüyor. Kömürden elektrik üretilen şeye gidiyor kömür buradan. Şu köprüden geçeceğiz şimdi.
Köprüden geçti Trabzonlu gelin. Evet canlarım, burada Frankfurt'ta bir pazar. Ama nasıl pazar hiç bilmiyorum. Böyle kullanılmış kıyafetler var. Seçi alayım millet. Bakalım nasıl bir pazar. Oo, burası tam eskici yani ha. <clears throat> Oy boğazlarım. Evet sevgili takipçilerim, biz eve geldik canlarım. Vallahi neler aldım az çok size göstereyim. Şöyle bir paket çam fıstığı aldık. Şöyle. Pazarda bunlar güzel oluyorlar, uygun oluyorlar. Şöyle ben banyoma canlarım iki tane el havlusu aldım. Çok hoşuma gittiler. Tabii ki bunlar kullanılmamış. Püsküllerinden de anlarsınız. Güzel ha böyle. Ha buraları güzel değil. Keşke olmasaydı şunlar da. Bunları vek yapmanın da bir yolu vardır. Keserim bunları belki. Bak ha böyle tellanıyla, o yüzden sevmiyorum. Ama malları çok güzel. Bir de şey el havlusu ama büyük bu. Çok güzel. Bunları aldım. He, tabii doğru değilsin. Gı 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 gı. Şöyle iki tane işte. Bunlar da canlarım. Bunların tanesi 2 euroydu. Ondan sonra ne aldım? Ha, Efe'nin bisikletinin tekeri patlak idi. Onu Erdoğan buldu. Tekerlek lastiği aldı. Yeni ama uygun. Tabi. Allah pazar iyidir ya. Hem geziyorsun hem hava alıyorsun da. Ama ki çok soğuk.
Abi büyük tabak mı aldın?
Bunları Erdoğan Bey görmedi daha. Sizlerle beraber görecek. Şimdi O yokken aldım bunları. Bunlar da yeni ama sıfır, hiç kullanılmamış diye aldım. Bunları mutfağıma açabilirim yani. Bir bakayım da buraya. Bir makineye bunları gene atıp hiç kullanılmamış canlarım. Bunları
Paketini attıydı, gördüydüm orada.
kutudan çıkarttı kadın. Kutudan çıkarttıklarını şöyle. Bakın ne kadar güzel. Böyle aldım. Şöyle göstereyim size.
Bavarya mı bu?
Bavarya değil bunlar. Almanya'nın gene tabakları. Ama çok sevdim yani. Ben seviyorum abi. Değişik dursun. Bunlar bak 6 tane. Daha Efe. 6. Heh. 6 da yemek tabakları. Şöyle. Yemek tabakları da çok güzel. Bu şekilde
Hı.
koy oğlum. Bak. Şu şekilde canlarım hepsi 4 euro. Ya. 12 tane tabak 4 euro. Bunu bir yerde bulu alamazsınız. Bir de ben bunları düşünün. Kartonun içinden aldım. Şöyle. Ondan sonra hı?
Bavaria mı? Ha.
Ondan sonra da 2-3 pazar önce yazdıydı ben, biliyor musun? Melek abam da dedi bana. Filiz oradaki gece lambasını niye almadın? Ne kadar güzeldi. Sizlerden de yazanlar olduydu. Baktım bu hafta gene duruyordu. Dedim gel bakayım sen buraya. Sen demek ki benim rızkımmışsın. <laughs> Şunun güzelliğine bak.
Bakayım ona.
La ben bakayım ondan sonra sen bakar.
Ama sen bakmıştın, ver onu bana.
Şöyle canlarım. Gece lambası. Bunun şöyle.
Gaz lambası herhalde ha.
Yanıyor mu valla?
Yakarız onu biz.
İçinin fitili olsa altına koydun mu gaz lambası.
İti bu.
Şöyle. Çok bir tane daha olsa bundan birini o yana birini bu yana daha ne güzel olur ama yok. Şöyle işte. Eli kaldı havadan. Ne yapacaksın? Benzin mi dolduracaksın ona?
Evet, gaz lambası yakacağım.
Evet.
İşi.
İşte bu kadar canlarım. Ürün çok ama Erdoğan'a geldi demem gibi. Şimdi almak için de ben alamam bunları. Ne yapacağım bunları? Bunlar da kendi benim ihtiyacım bunlara yok. İhtiyacı olan alsın. Bana bunlar yeterli. Şunları çok beğendim. Sizler de beğendiniz mi? Yazın bana. Siz olsaydınız alır mıydınız? Kullanılmış olsa almazdım da. Kadın da toplardı. Alman kadın o kadar da güzeldi. Kadın da çok, kendi de çok güzel. Dedim ona ki schönes Frau dedim. Ich liebe dich, ben gidiyorum dedim. Tabakları tabi aldıktan sonra.
Buraya ne yazıyor?
Dedim ben gidiyorum, dondum dondum dedim. 1 euro tökülür olarak koçuklar, ceketler.
Mein hier.
Ne bileyim ben ne ararsanız ayakkabılar bilmem neler 1 lira 50 sent. Bir şey bir şey.
Hatun.
Oo, he, ha, verme bakayım bak bak. Lan nerede buldun koydun onu?
İçindeydi.
Ya ya.
Öyle mi? Ver bak bakayım.
Yakarız hemen onu.
Baksana hemen buldu şeysini.
Bak.
Gazını koy yak.
İyi gidi. Tütün bastırırken anam babamın evinde böyle yakardık. Burnumuzu delikliğe kapkara olurdu sabaha kadar. Bastırırdık tütün.
Ama bu yakmaklık değil ki. Bu süslük.
Bu süs ulan ne? Abi ne yapacağım yakıda? Sanki burada ona mı gerek var? Keşke gerek olan yerde dursam gene.
Ama
O günlerimin yorgunluğunu, o günlerimi asla o güzel günlerimi unutmam. Çok güzel. Değil mi? Süs işte, süsçük ama.
Vallahi benim hoşuma gitti. Ama
Hoşuna gitti mi?
Güzel, hoşuma gitti.
Bak hoşuma gitti.
Ama bunu gösterme anneme.
Niye?
Unuttun mu en sonunda ne dediğini? Güzelleri bana getir, çirkinleri sen al.
Ha, kaynanam dedi güzelliği bana getir pazardan aldıkları o çirkinleri sen al dedi.
<laughs>
O ne diyor? O kalksın yatacağından da hepsi onun olsun. Ben bir şey istemiyorum. Allah'ım kimseye dert verip derman aratmasın. Eşe canlarım ne olur. Benim bak havlum az idi banyoda. Bunları aldım. Bunlara ihtiyacım var mıydı abi tabacıklara? Tabağım var. Allah'a şükür dolu ortalık ama ucuz idi. Niye bırakayım onları orada aldım. Ha. Erdoğan çam fıstığını aldı. Ben ancu aldım. Gelirken ekmeğimizi aldık. Nedir o? Aldi'den alışverişimizi yaptık. Bir hava aldık, geldik.
Wasserkühler.
Bir video çekmiş olduk. Oraya gitmesem akşama ne atacağım video? Oraya gitmesem akşamüstü yine alışverişe gideceğim. Şimdi de kahvaltımızı da yaptık canlarım.
Ist doch geil. Guck mal, Wasserkühler.
Geldim patates kızarttım. Orada chicken nuggets kızarttım. Yaptığım sostan koydum.
Guck.
Ezme vardı ondan koyduk. Çay demledim. Nutella. Biber kızarttım. Daha ne olacak? Diyorum sabahleyin Erdoğan'a ki Allah nasip ederse burada şey var. Biraz üstü kurudu koymadılar onu. Ben görmedim bunu işteydim. Telli peynir. Saklama kutusuna koymadılar bunu. Bunu şimdi sabahleyin dedim şeye koyarım. Kuymağa koyarım. Öyle canlarım ben dökmeyi sevmiyorum. Atmayı sevmiyorum. Bazen yazayla bana sen gittin de başka yerlere de yazaylar. Sen gittin de Almanya'nın çöpünü alıyorsun. Çöpünü versem sana ama bayılırsın. Beni gözü yemeyen insan çok. Ama asla hiçbirine hakkımı helal etmiyorum. Asla. Asla şöyle asla benim için denilen bir kelimeyi hakkımı helal etmiyorum o yazanlara. Kesinlikle. Desinler. Hiç de cevap vermiyorum o yazanlara. Yazaylar, siliyorlar, gidiyorlar.
Muhatap bile almıyoruz.
Muhatap ben hiç almam. Ben alırım gene arada da Erdoğan hiç almay.
Hiç kafana da takma, hiç umursama da kim ne konuşuyor konuşsun.
Hiç. <clears throat> Yazayla, yazayla siliyorlar.
Gidiyorlar doğru dere kenarındaki, bir saniye. Doğru dere kenarındaki kampımız var ya orada bizim kamp, çadır. Çadır kent kurduk oraya da. Ha, o mayının yanındaki çadır kente gidiyorlar.
Konteyner kent oldu orası artık.
He.
Konteyner.
Epey de bir kalabalık oldu orası, biliyor musunuz? Orada gidiyorlar. Eğleniyorlar kendi kendilerine. İnsan kendi yanına, karşısına kendi gibi birilerini çıkarırmış. Ama ben söylüyorum. Benim için ne yazılırsa, ne çizilirse, silinirse, benimle kim uğraşırsa, doğrular, doğru yazan helal olsun.
Gerçek.
Ama yanlış yazanların hepsine hakkım haram olsun. Bu kadar ve son noktayı koyuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Umarım beğendiğiniz, sevdiğiniz bir video olmuştur. Elimden geldiği kadar sizlere de katkıda, kendime de katkıda bulunmaya çalışıyorum. Ben böyle çok mutluyum. Sizler de kimin ne diyeceğini asla umursamayın. Dümdüz yolunuzda devam edin. Kendiniz mutlu olun. Başkasını mutlu etmeye çalışmayın. Hiç kimseyi mutlu edemezsiniz. Hiç ama hiç kimseyi mutlu edemezsiniz.
Aynen öyle.
Ben bunu öğrendim. Ben bunu biliyorum. Kendi bildiğiniz yoldan, kendi bildiğiniz doğrudan asla şaşmayın. Ben böyle yaparım. Böyle çok mutluyum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum. Allah her birinizden razı olsun. Hoşça kalın.